Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ses ve görüntü teyidi alalım. Seste ve görüntüde herhangi bir sorun var mı? YouTube'dan yorum kısmından yazabilir misiniz? Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün önemli bir ders işleyeceğiz. Sınav esnasında yapılması gerekenler. Sadece ders çalışmak yetmiyor. Sınavdan önce çokça ders çalıştık, birçok soru çözdük, birçok hap bilgiye baktık. Peki bu bilgileri nasıl kullanacağız? Sınav esnasında dikkat etmemiz gerekenler nelerdir? Bunlarla ilgili bir yarım saat ders işleyeceğim, ders işleyeceğim arkadaşlar. Önemli bilgiler vereceğim. Bizler için önemlidir. Sınavı kazanmak sadece yoğun tempoda ders çalışmak değildir. Bu tip psikolojik faktörlere de ayak uydurmamız gerekiyor. Buna benzer unsurlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar hemen başlıyorum. Bu arada yayın YouTube'dan yayınlanılıyor. Donmaması adına yayını beğenebilir misiniz arkadaşlar? Dersin donmaması adına yayına beğeni atabilir misiniz? Atarsanız çok iyi olur. Arkadaşlar sınav için birçok çalışma yaptık. Kimimiz üç aydır çalışıyor, kimimiz dört ay, kimimiz son bir ay. Yani arkadaşlar yoğun bir emek sarf ettik. Birçok soru çözdük, birçok ders iz- izledik, birçok hap bilgi çalıştık, okuma yaptık, birçok not tuttuk. Güzel vakitler geçti arkadaşlar bizler için.
Bu pazar günü sıfır yedi Aralık pazar günü sınava gireceğiz arkadaşlar. Kimimiz C sınıfına, kimimiz B, kimimiz A, kimimiz iş yeri hekimliği, kimimiz diğer sağlık personeli. Arkadaşlar, sınava gireceğiniz okul açıklanmıştır. Hangi okulda, hangi şehirde, nerede sınava gireceksiniz? ÖSYM'nin resmi web sayfasından ulaşabilirsiniz. Sınav onu on beş geç olacaktır. Ama arkadaşlar sekiz buçuk maksimum dokuzda, yani sınav saatinden altmış dakika önce sınav yerinde olunmalıdır. Bakın buna dikkat edin. Çünkü sınava geç kaldığınız zaman vücut indeksi düşüyor arkadaşlar. Bir sarsılma oluyor. Moral bozukluğu oluyor. Endişe oluyor. Zaten stresliyiz. Ek olarak bunu stres yapmayın kendinize. Erken uyanın. Farklı şehirde iseniz bir gün önceden gidiniz. Aynı şehirde iseniz erken uyanın, erken gidin. Gerekirse taksiyle gidin arkadaşlar. Çünkü sınav günü sınava en az altmış dakika önce gitmek önemlidir. Neden? Ek olarak stres yüklemeyin kendinize. Bakın, birinci uymamız gereken kural budur. İkinci uymamız gereken kural. Arkadaşlar bakın, Cuma günün Cuma günü ve cumartesi günü soru çözmeyin. Son iki gün soru çözmeyin arkadaşlar. Hap bilgi okuyun. Bakın, en fazla soru çözeceğiniz gün Perşembe günü olsun. Cuma günü ve cumartesi günü soru çözmeyin ama hap bilgi okuyun. Çünkü soru çözdüğünüzde zihin ister istemez yoruluyor arkadaşlar. Düşünüyoruz, analitik düşünüyoruz, zihin yoruluyor. Bu yüzden cuma günü ve cumartesi günü soru çözmeyin. Bu bir tavsiyedir. Arkadaşlar, on iki dönemdir bu işi yapıyoruz. Tavsiyelerimize kulak açın. Önemli tavsiyelerdir. Çünkü sınavı kazanmanızı istiyoruz. Arkadaşlar, soru çözmeyeceğiz. Cuma günü ve cumartesi günü hap bilgi okuyacağız. Sınav günü de hap bilgi okuyabiliriz arkadaşlar. Önemli değildir. Kafamız karışmaz. Mesela tuttuğunuz notlar varsa, tuttuğunuz notlar varsa sınav günü de açın okuyun arkadaşlar. Okumadan zarar gelmez ama cuma günü ve cumartesi günü soru çözmeyin. Sadece okuma yapın. Okuma yapın arkadaşlar. Olur mu? Zaten hap bilgi videolarımız YouTube'da vardır. Bunlara yönelik P D F'ler de YouTube'da nerede olduğuna dair gösterdim. İ S G Türkiye Sınav web sitesinde hap bilgi P D F'leri mevcuttur. Onlara da bakabilirsiniz. Arkadaşlar bakın.
Bu sınavı kim yapıyor? ÖSYM yapıyor. ÖSYM mantığı nedir? ALES'e giren bir kişi, yükseköğretim, üniversite sınavlarına giren bir kişi, K P S S sınavlarına giren bir kişi eleyici mantıkta sorular soruyor. Eleme üzerine sorular soruyor. Yani bilgi ölçmüyor. Bu yüzden arkadaşlar sınavın Gazi Üniversitesi'ne verilmesi bu kapsamda iyidir. Çünkü uzmanlık sınavında eleme olmaması gerekiyor. Bilgi ölçmek gerekiyor. Ama ÖSYM sınavlarındaki sorular zor değildir. Kolaydır. Sadece eleyici mantık olduğu için yanlış sayımız fazla oluyor. Yanlış sayımızın fazla olmaması için yapılması gerekenler nelerdir? Ondan bahsedeyim. Bakın, birinci bilmemiz gereken unsur arkadaşlar. Çıkmış soruları çözdünüz. Sizce çıkmış sorular kolay mı, orta mı, zor mu? Cevabı siz verin arkadaşlar. Cevabı siz verin. Çıkmış sorular zor değildir. Orta arkadaşlar. Hatta kimimize göre kolaydır. Bakın, ÖSYM soruları zor değildir. Kolay veya ortadır. Çıkmış soruları kendiniz çözüyorsunuz. Arkadaşlar kendiniz buna karar verin. Öncelikle bunu düşünelim. Çıkmış sorular, ÖSYM'nin yaptığı sorular zor değil. Orta, kimine göre kolay. Heh, tamam. Yani zor değil. Zor mantığını bir kenara bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Sınavı zorlaştıran bizleriz. Çünkü ÖSYM'nin verdiği deneme kitapçığını şu an size versem, şu an, şu dakika çözün desem kırkın altında yapmazsınız arkadaşlar. Çünkü ÖSYM otuz beş tane çok basit soru soruyor. Geriye kalanları orta zorlukta ve spesifik formatta, zor formatta soruyor. Tekrardan altını çiziyorum. Sınavı zorlaştıran bizleriz. Peki hocam, sınavı zorlaştırmayalım. Ne tavsiye edersiniz? Bu söyleyeceklerim önemli arkadaşlar. Birinci tavsiyem, sınav zor değil. Bunu beynimize işleyelim. Sınav zor değil. Arkadaşlar birinci tavsiye bu. İkinci tavsiye, bakın süre yeterlidir. Süre yetmiş beş dakika. Her soruya bir buçuk dakika veriliyor. Ama ezber sınav olduğu için bizler bazen bir soruyu on saniyede de çözüyoruz. Yani bu sınavda süre sıkıntımız yok. Bu önemlidir. Yanlışlar doğruyu götürmüyor. Bu da önemli çünkü her sorunun puanı eşittir. Kesinlikle boş soru bırakmayalım. Hiçbir fikrimiz olmasa bile kafadan sallayalım arkadaşlar. Çünkü yanlışlar doğruyu götürmüyor. Arkadaşlar bakın, dikkat etmemiz gereken husus, en önemli husus Stres yönetimidir. Bu sınav zor değildir. Sınavı zorlaştıran bizleriz. Stres yönetimi ile alakalı e, en çok kullanılan birkaç tane madde bunlardır. Mesela stres başladığında üç dört saniye boyunca derin nefes al, iki üç saniye tut ve yavaşça ver. Şöyle arkadaşlar, verin. Bunu yapmaktan utanmayın arkadaşlar. Çevrenizdeki insanlar size bakmıyor. Bunu yapmaktan çekinmeyin. Stres başladığında üç dört saniye nefes al, tut, daha sonra yavaşça ver. Bu basit bir tekniktir ve beyne tehlike yok sinyali gönderir ve kalp atışı dengelenir. Bakın arkadaşlar, kimimize göre bu sınav çok önemli, kimimize göre bu sınav önemli değildir. Ama insan emek verdiyse karşılığını almak ister. Emek verdik. Sonuçta aylarca, haftalarca, günlerce ders çalıştık. Bunun karşılığını almak isteriz. Bunu da unutmayalım. Bir şeye emek verirsek bu bizde stres oluşturur. Bazen üzüntü oluşturur arkadaşlar. Bu yüzden stresli olmanız normaldir. Çok normal. Bakın ben sınava girmeyeceğim. Sizlere ders anlatıyorum. Ben bile stresliyim arkadaşlar. Bu normaldir. Çok fazla stres başladığında basit bir teknik: nefes alacağız, tutacağız, daha sonra vereceğiz. Nefes alacağız, tutacağız, daha sonra vereceğiz. Şu an buradayım farkındalığı da önemli. Düşünceler dağıldığında veya panik başladığında içinden bunu şöyle söyle. Şu an buradayım. Sadece soruları çözüyorum. Her şey yolunda. Bu teknik bilinçli farkındalık sağlar ve zihni sakinleştirir. Zihni sakinleştirmemiz gerekiyor. Her şeyin yolunda olduğunu zihne aktarmamız gerekiyor. Arkadaşlar, zaman yönetimini bilinçli kullanmak gerekiyor. Bakın sizlere ÖSYM sınav hazırlayıcısı yetkisi versek elli tane sorudan kaç tane zor soru koyarsınız arkadaşlar? Bakın diyelim ki sizler sınav hazırlayıcısınız. Soru hazırlayan kişi sizlersiniz. Bütün soruları kolay mı yaparsınız veya araya zor sorular serpiştirir misiniz? Yorum kısmından yazabilir misiniz arkadaşlar? Yorum kısmından yazabilir misiniz? Sizler sınavı hazırlayan kişisiniz. Bütün soruları kolay hazırlar mısınız arkadaşlar?
Veya araya zor sorular koyar mısınız? Şimdi arkadaşlar bakın, bu mantık hepimiz, hepimiz için böyledir. Anket yapıyoruz. Sınav kolay olsun mu diyoruz. Sınava çalışan kişi hayır hocam sınav kolay olmasın diyor. Ben de bunun kanaatindeyim. Sınav kolay olmasın. Ki zaten Ö S Y M de bu düşüncede. Çünkü çalışan ve çalışmayanın ayrılması gerekiyor. Bakın sınavda elli tane soru var. otuz beş tane sürekli çözdüğünüz, sürekli gördüğünüz, her denemede gördüğünüz, her hocanın anlattığı sorulardır. otuz beş tane. Bunu unutmayın arkadaşlar. otuz beş tane çok basit. Bir soruyu belki beş altı defa çözdüğünüz sorular size sorulacaktır. Geriye kalan on beş tane de bazen altı tane çok zor. Arkadaşlar bazen beş tane çok zor. Geriye kalan sorularda orta zorlukta diyoruz. Arkadaşlar bakın, bunu unutmayın. Zor sorular olacaktır. beş tane veya altı tane. Ama farkında olmak önemlidir. Bilincinde olmak önemlidir. Mesela deneme çözdüğünüzde şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mesela arkadaşlar deneme kitapçığını şöyle çözdüğümüzde örnek veriyorum. Örnek veriyorum arkadaşlar, on dördüncü soru zor. on dördüncü soruyu hiç görmedim. on dördüncü soruya hiç şahit olmadım. Hocalar anlatmadı. Deneme kitaplarında yoktu. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle kutucuk içine alıyoruz. Bakın kutucuk içine aldım. Kutucuk içine alıyorum. Geçiyorum. Bunun bilincindeyim. Zor sorular olacaktır. Görmediğim sorular olacaktır. Bu yüzden o soruyla kavga etmiyorum. Çember içine alıyorum, geçiyorum. En sonda bakacağım. En sonda bilgi düzeyime göre, yorumlama kabiliyetime göre cevabı işaretleyeceğim. Ama zor soruyla uğraşırsanız, zor soruyu geçmeden zor soruya vakit harcarsanız bu kötü yankı yapar arkadaşlar. Çünkü moraliniz bozulur. Yapamadığınız, yapamayacağınız düşüncesine girersiniz. Bu arkadaşlar kötü olur. Bu yüzden zor soru gördüğümüzde çember içine alıyoruz. En sonda bakıyoruz. Arkadaşlar bakın, soru saymak önemlidir. Mesela elli tane soruyu bitirdiniz. Örnek veriyorum arkadaşlar, tek tek sayın. Mesela on üçüncü soru doğru. Kenara yazın. yirmi birinci soru doğru. Örnek veriyorum beşinci soru doğru. altıncı soru doğru. Doğru doğru doğru. En sonunda arkadaşlar doğrularınızı sayın. Sınav esnasında. Mesela sayın kaç doğru var? otuz doğru var.
Diğer sorulardan da yüzde elli emin olursunuz. Dersiniz ki bu da doğru olsa, bu da doğru olsa sınavı geçerim. Ama doğrularınızı sayın arkadaşlar. Çünkü doğrularınızı sayınca daha da rahatlıyorsunuz ve benim bu dediklerimi uygulayınca tam bir profesyonel gibi sınava giriyorsunuz arkadaşlar. Stres falan hiç kalmıyor. Stres yanında halt yemiş oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunu bundan da bahsettik arkadaşlar. İç konuşmamızı olumlu tutmak gerekiyor. Bakın arkadaşlar, sinyal, olumlu sinyal, manifest, manifesto, bunlar önemli. Kadın arkadaşlarımız daha iyi bilir. İç konuşmalarımızı olumlu tutmamız gerekiyor. Bakın şu anda sınava bir hafta var. Şu anda bizler sınavı bir son olarak görürsek zaten yeniliriz. Zaten yenik düşeriz arkadaşlar. Sınav zor değildir. Sınavı kaybettiğinizde üzüleceğiniz gün sayısı bir gündür. Ama ondan sonra hayat devam ediyor. Bu sınav hayatın sonu değildir. Bakın bunu bilin arkadaşlar. Neden? Çünkü bu sınavın tekrarı oluyor sürekli. Nasip olmadı deyin. Hayırlısı buymuş deyin. Bu mantık bizler için önemlidir. Arkadaşlar bakın benim hayatımda da çok ciddi olaylar oluyor. Maddi anlamda, manevi anlamda. Ama benim tavrım böyle. Hayırlısı, nasip değilmiş. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Bizler hayırlısı, nasip değilmiş mantığında olursak zaten stres yapmayız arkadaşlar. Bizler bu sınav için çalışıyoruz. Evet. Ama sınavda olumsuz bir sonuç aldığımızda da üzülmeyeceğiz. Kendimizi çok derbeder etmeyeceğiz. Evet, bu sınav çok önemli. Maddi anlamda özellikle çok önemli. Ama şu anda bu kafaya girmemiz gerekiyor. Sınav hayatın sonu değil. Bu sınavın tekrarı var. İlk sınavda otuz doğru yapan ikinci sınavda elli doğru yapmıştır. Bunu bilin. Ama ben sizin bu sınavda direkt tek seferde kazanmanızı istiyorum. Bu sınavda direkt tek seferde kazanmak istiyorsak zihnimizi de kontrol edelim. Nasip kavramlarını, hayırlısı olsun kavramlarını unutmayalım. Unutmayalım arkadaşlar. Bakın size sorayım. Diyelim ki sınavdan olumsuz bir sonuç aldınız. Ne yapacaksınız? Kafamızı duvara vuracak halimiz yok ki. Hayırlısı buymuş diyeceğiz. Hayatımızın odak noktası aslında bu olmalı arkadaşlar. Çok beklediğimiz bazı olaylar olur. Olmaz. Hayırlısı bu deyip yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Bizler Hayatın her alanda güçlü olmalıyız arkadaşlar. Çok güçlü olmalıyız. Mesela ben kendimden bahsedeyim şahsen, çok zor durumlarda bile ben şöyle sakinliğimi koruyorum, güçlü duruyorum. Herkes şaşırıyor ama olması gereken bu arkadaşlar. Güçlü durmamız gerekiyor. Zor zamanlarımızda ek olarak güçlü durmamız gerekiyor. Üzüntülü olduğumuzda o günü güzelleştirmemiz gerekiyor. Güzel kıyafetler giymemiz gerekiyor. Güzel bakımlar yapmamız gerekiyor. Hayatın her alanında arkadaşlar güçlü durmamız gerekiyor. Şimdi hayatımız boyunca başımıza kötü olaylar gelmeyecek mi? Elbette gelecek arkadaşlar. Maddi kayıplarımız olacak, manevi kayıplarımız olacak. Yarın olabilir, bugün olabilir, bir hafta sonra olabilir, beş yıl sonra olabilir ama olacak. Ama önemli olan güçlü durmaktır arkadaşlar. Her şeye zihin olarak hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu iç konuşmaların olumlu tutulması sizi rahatlatır. Hayırlısı la nasipse bunu yapabilirim. Zaten hazırlandım. Elimden geleni yapacağım. Sınav sadece bir değerlendirmedir. Hayatın sonu değildir. Sınavı büyütmemek lazım. Sınav sadece bir değerlendirme aracıdır. Kişiliğini veya değerini ölçmez. Gerekirse tekrar girme hakkın var. Bu seni rahatlatmalıdır. Bazı C sınıfı iş güvenliği uzmanları A sınıfı iş güvenliği uzmanlarını cebinden çıkarır arkadaşlar. Çok bilgili, çok birikimlidir. Bu sınavda da örnek veriyorum C sınıfına gireceksiniz ama A sınıfı soruları sizler için çok daha kolay olacaktır. Yani bunu düşünmek gerekiyor. Sınav sizin kişiliğinizi veya değerinizi ölçmüyor. Kişilik ölçmek ve değer ölçmek farklıdır. Sınavdan önce uykuyu iyi bir şekilde almak gerekiyor. Şekerli ve ağır yiyeceklerden kaçınmak gerekiyor arkadaşlar. Bunları sizler zaten bilirsiniz. Çok da bunlara girmemek gerekiyor. Çünkü sonuçta yetmiş beş dakikalık bir sınav. Sonuçta binlerce kişi bu sınavdan başarılı olmuş daha önce. Çünkü doksan dört bin C sınıfı var, otuz bir bin A, yirmi sekiz bin B. Onun dışında arkadaşlar hekim ve D S P de var. Yani binlerce kişi bu sınavdan geçmiş. Sizler de geçebilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki zihni sakin tutalım. Zihni rahatlatalım. Bu sınavı gözümüzde çok fazla büyütmeyelim. Elbette ki sınavı kazanmak istiyoruz. Elbette ki bu sınav bizler için önemli, maddiyatımız için önemli, maneviyatımız için önemli. Sınavı tek seferde kazanmak istiyoruz. Ama benim bu konuştuklarım parantez içindedir. Sınavı kazanmanın yolu sakin kalmaktır.
Sakin kalmamız gerekiyor. Gözümüzde çok büyütmememiz gerekiyor. Hatta hayatımız için hiçbir kişiyi, hiçbir işi gözümüzde çok büyütmemek gerekiyor. Çok değer vermemek gerekiyor. Çünkü gözümüzde büyüttüğümüz kişiler daha sonra bize üzüntü olarak dönüyor. Gözümüzde çok büyüttüğümüz işler daha sonra olumsuz yönde bize dönüyor. Herkesin değerini ederine göre vermemiz gerekiyor. Dozu çok artırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Doz buradaysa burada tutulması gerekiyor. Bunu unutmayalım. Arkadaşlar, başarısızlık korkusu ile yüzleşmemiz gerekiyor. Ben size sorayım. En kötü ne olabilir? Diyelim ki sonuç kötü oldu. Sonuç kötü oldu. En kötü ne olabilir ki? Bir gün üzülürsünüz, ondan sonra hayat devam ediyor. Gerçekçi düşününce sınavın hayati olmadığını fark edelim ve bu sizin gerginliğinizi düşürür. Ben bugünkü dersi neden yaptım? Çünkü arkadaşlar, sizlerin geçtiği yollardan geçen biriyim. Sizlerin duygu ve düşüncesini çok iyi biliyorum. Eylül ayındaki duygunuz, Ekim ayındaki duygunuz, Kasım ayındaki duygunuz, Aralık ayındaki duygunuz nedir? Çok iyi biliyorum. Şu anda ah vah eden, stres olarak en üst düzeyde olan çok kişi var. O yüzden ben bu dersi yaptım. Ve size soruyorum, en kötü ne olabilir? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bir gün, bir gün ondan sonra unutulur. Ondan sonra zaten yolunuza devam edersiniz. İnsanlar unutan bir varlıktır. Eğer ki unutan bir varlık olmasaydı zaten yaşayamazdı. Bunu da bilin arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Gerginlik seviyenizi düşürün. Ve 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 kendinize güvenin arkadaşlar. Bakın, bir öğrenci geliyor, diyor ki hocam çok iyi hazırlandım ve bu sınavı ben hayırlısıyla kazanacağım. Ben bu sınavı hayırlısıyla kazanacağım. Ama bir öğrenci de geliyor, diyor ki hocam çok iyi hazırlandım, yalnız stresliyim, moralim bozuk, acaba kaybedebilir miyim diyor. Sizler hangi öğrenci tutarsınız arkadaşlar? Hangi öğrencinin arkasında durursunuz? Tabii ki de birinci kişi. Birinci kişi, kendine güvenen kişi. Sadece sınav olarak düşünmeyelim. Hayatımızın her anlamında kendimize güvenelim. Çünkü bilgi kadar kendine güvenmek de başarıyı getirir. Spor oyunlarında da bu böyledir. Karşınızdaki rakip çok güçlü olabilir ama sizler kendinize güvenirseniz eğer içinizden ekstra enerji çıkar.
Ekstra ekstra enerji çıkar. Bu yüzden arkadaşlar birinci kişiyi örnek almamız gerekiyor. Kendimize güvenmemiz gerekiyor. Sınavda sakin kalırsak bilgiler daha kolay aklımıza gelir. Panik bilgiyi engeller ama kendine güven o kendine güven, bu sınavı geçebilirsin. Panik olmaması gerekiyor. Güçlü durmamız gerekiyor. Kendimize güvenmemiz gerekiyor ve ilk başta söylediğim şeyi şimdi söylemek istiyorum. Cuma günü soru çözmek yok. Cumartesi soru çözmek yok. Pazar günü soru çözmek yok. Cuma günü, cumartesi ve pazar günü full hap bilgi okuyalım. Son iki gün soru çözmeyelim. En fazla çözeceğiniz soru Perşembe günü olsun arkadaşlar. Ondan sonraki dönemlerde hap bilgi okuma, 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 ezber yapma. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım bir nebze de olsa bu ders faydalı olmuştur. Bir sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.